Şu an kaç yaşındasın? on bir on iki yaşından beri ne yaptın pilotlukla ilgili? Soruyorum ben sana, ne tandem atlamışsın, ne uçuş breven var, ne simülatöre girmişsin, ne P P L'in var, ne A T P L'in var. Hiçbir uçuş breven yok, havacılık kursun yok, matek, maket uçak bile yapmamışsın. E neyin farkına var? Hikaye anlatıyorsun sen şu anda. Ha, pilot olma mesleğin gösterişli kısmı hoşuna gidiyordu. Uçak sıçtığında, hava durumu bozduğunda, kontrolden çıktığında, motorlar gittiğinde gösterişin mi kurtaracak sizi, bizi? E senin pırpırların omzundaki şeyler nedir? Sırmalar mı uçuracak bizi?